Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle en son köprümüzü yapmıştık. Gördüğünüz gibi. Bu bölümde madene ineceğim. Köprü tam bitmemişti ama olsun. Şurada birkaç toprak bloğu vardı. Onları kıracaktık ama onlar da dursun. Çok da önemli değil. Crafting table'ımızın olması lazımdı. Şurada bir yerde bırakmıştık crafting table'ımızı. Burada olması lazım. Yoksa yapacak bir şey yok. Buradaymış. Görmedim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Fazla şey yapmayacağım. Hop, iki tane kazma yapayım. Ne olur ne olmaz. Diyeceğim taş yok. Taş yoksa kazmayı nasıl yapacağız? Bu biraz kötü oldu. Elimizde iki tane taş kıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapabiliriz. Sorun yok. Kolay bir şey. Elimizde kırdığımız taşlar gelmiyormuş demek. Tahta kazmaya ihtiyacımız var. Tahta kazma yapmak da hiç istemiyorum ya. Çok gereksiz bir malzeme tahta kazma. Oyuna ilk başladığımızda gerekli, okey. Ama sonralarda envanterde tahta kazma yok, tamam. İhtiyacım kadar topladım. Hop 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 hop. Tamam, çok iyi ya. Hop. Nerede bizim crafting table'ımız? Crafting table'ımızı almışız. Evet, aldım. Hop. Çalışma masasından şöyle iki adet kazma yapsam benim işimi görür. Madene ineceğim. Ama bir tık da korkuyorum. Korkmama sebebi şey değil. Normal madene inmekten korkmam değil. Ölmekten biraz korkuyorum oyunda. Şöyle az bir şey madende duralım. Fazla durmayalım. Buralara ben yapmışım galiba.
Ha evet. En son burada kötü bir olay olmuştu. Aşağıda demir var. Güzel. Oğlum. Senin burada ne işin var? Bunları temizlemeden bize... Oh. Oh shit dostum, ikizkenar geldi bro. İskeletler de var, o yüzden bunu yapmak zorundaydım. Bu mağaraya girmeyelim. Başka bir mağara bulalım. Güzel bir mağara bulalım arkadaşlar. Biraz konuşamadım. Yani uzun bir süre konuşmadım. Kusura bakmayın. Evet, şu mağara güzel bir mağaraya benziyor. Büyük bir mağara aslında. Bence. Suyun sonu vardır inşallah. Hayır, suyun sonu yok. Canımız gidecek biraz. Oğlum su bu kadar çok vurmamalı. Yemeğe ihtiyacım var. Biraz koyun falan öldüreyim. Ha doğru, ekmeğim var. Şu samanları kırsam yeter. Benim acil güzel bir maden bulmam lazım. Güzel bir madenin olduğu.
Kılıcım kırıldı. Aa, pardon, baltam kırıldı diyecektim. Neyse, bunu kestik. Şuraya gidelim. Atlara saldırmıyorum arkadaşlar. Da benim atım nerede? Şimdi fark ettim, atım yok. En son kim bilir nereye götürdüm bıraktım. Buranın niye suyu yok? Ha, su varmış. Bir o bizim normal madene inmeye çalışacağım, şu aşağıdakine. Onun haricinde başka maden yok etrafta. Bu yüzden biraz kötü oldu. Madenin olmaması bayağı kötü. Evimizi daha fazla nasıl özelleştirebiliriz? İstediğiniz bir dekorasyon varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen devam edelim. Hop. Baltam kırılmıştı. 3 taşım var. Balta yapabilirim kendime. Hop, crafting table'ıma koyayım. Çubuğum yok ama yapabiliriz. Okey, sorun yok. Şuna birleştir. Hop hop hop. Bu kadar çubuk yaptık. Güzel. Çubuğumuzla bir tane balta yapalım. Ağaca pek ihtiyacım olmayacak. Ev yapmayacağımız için. Deriye ihtiyacım yok. Crafting table'ı şuraya koy. Toprağa bayağı ihtiyacım olacak. Çünkü madene ineceğiz. Madenden biraz demir kasabilirsem çok iyi olur. Şu tarafa inmeyeyim. Orada öcüler var. Hatta mecbur oraya ineceğiz. Evet. Nasıl yapacağız? Buradan inebileceğimizi pek sanmıyorum. Bu ağaca ne oldu lan? Ağaç vardı burada. Onu ben kırdım galiba. Şuradan inebilirim buraya, evet. Zombiye çok takmayın arkadaşlar. Şöyle bir tane vursak. Gördüğünüz üzere çok kolay oldu zombi öldürmesi. Teker teker gelseler hallederiz. Ok atarak mı saldıracağım, iskelet edeceğim de boş ver, boş ver.
Şurada demir var, onu almaya gitsem mi? Şey yapmayacağım ya, risk yapmayacağım. Yok, topraktan blok falan yaparak falan. Şu şekilde gitsem hem taş kazarım. Taşa ihtiyacım oluyor. Hem de mantıken düşmem. Yani dikkatli olduğum sürece. Oğlum bunu kesmem lazım, yoksa bu benim başıma bela. Yürü git, in aşağı. Öl artık. Bu ne oğlum ya? 700 kalp olmuş bunlar. Ya abi nasıl çıkacaksınız ya? Eyvah. Yemek yiyeceğim ben. Oha birader. Hayır hayır, ölme ölme. Allah belanı versin seni zombi. Ölmüyor ya. Adam kılıçla. Yemin ediyorum delireceğim ya. Adama kılıçla öyle bir saldırdım ki adamın canı azalmadı ya. Yok abi, bu oyun bozuk ya. Şuna baksana. Önceden velet zombiye güçlü diyorduk. Şimdi normal zombi velet zombi kadar olmuş. Velet zombi ne oldu hiç bilmiyorum. Eşyalarımı nasıl alacağım? Buraya nasıl blok koydu bu? Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Evet, 500 tane. <laughs> Eyvah.
Hadi şimdi de gel. Hayır. Oh. Tam şu açıdan vurursak. Elim kaç kalp vuruyor acaba? Şunu bir vursak öldürsek. Eyvah. Oh. Çabuk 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 ekmeğini ye, ekmeğini ye. Allah belasını versin. Çıldıracağım ya. Bütün eşyalarım orada. Onları almaya çalışacağım. Alabilirsem güzel olacak. Köprü güzel olmuş ya. İyi yapmışım vallahi maşallah. Toprak biraz ihtiyacım var. O yüzden burayı kazarak ineceğim. Aşağı attık güzel. Gereksiz eşyaları alalım. Bütün eşyalarımı aldım lan enayi zombi. Şimdi beklesin ha. Şimdi işte sıra bende. Haber zombi kardeş. Sen beni öldürüyordun değil mi? Ya arkadaşları geldi. Bu kadar da mal olmayın be. Oğlum şaka mı bunlar ya?
Oğlum yine mi zombi var? Zombi farmı yapsam bundan daha az çalışır ya. İskeletlere fazla bulaşmayalım. İskelet sıkıntı. Eyvah, örümcek geliyor arkamdan. Örümcek ağ atamıyor değil mi? Örümcek bir tık salak. Bir tık değil. 3 bayağı salak. Şöyle atsak. Lavların arasından gidiyorum. Arkamdan iskelet vursa ne yaparım acaba? Tamam da az kalbimiz gitti. Demirleri toplamam lazım acil. Aa. Ben de diyorum niye karanlık ya? Bakayım bir şuraya. Evet, demir güzel. Demir arıyorum zaten. Buradan çıkabiliriz ya. Bir sürü toprağımız var. Yes, demirimiz. Demirler burada bayağı bol. Hem zombi de yok. Güzel. Buraya kadar inebilirsek zaten iş biter. Aa, ben zırhımı giymemişim. Dın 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 dın. Iron'dan aldım. Demir var. Evet, güzel. Burada lav yok galiba. Su.
Yokum ben. Merak etmeyin arkadaşlar. Onun bu şey yapan blok koyuyor. Tamam. Bir tane zombi ne yapabilir ki en fazla? Oha birader, iki blok yukarıdan vuruyor. Kafasına vurdukça daha mı az, daha mı hızlı öldürüyoruz? Galiba evet. Yakınlarda örümcek var. İnşallah bana saldırmaz. Ben buradan çıkamam arkadaşlar. Peşimden mi geldiniz? Ben bu madenden çıkabilirsem tek bir şey yöntemle çıkabilirim. Başka bir yöntemim yok. Çıkarsam köyümü bulabilirsem eyvah. Canımı fullleyip de çıkmayı deneyeyim. Bayağı aşağıdayız. Hiç yapmasaydım keşke böyle bir şey. Çıkışı da kaybettim ya. Şurada demir bulmuştuk sanki. Yok burada değil, ondan eminim. Şuradan bir de şuraya dönelim. Şuraya doğru gitsek. Denemeyelim. Denemeyelim. Lütfen denemeyelim. Yukarıya doğru çıkmak istiyorum sadece. Evimi bulabilirsem iyi ya. Bulamazsam çok kötü. Üstümde çok fena zombi kaynıyor. O yüzden şuradan kazacağım. Bunlarla vs atabilirim. Kolay.
Velet zombi çıkar falan şuradan. Of, üstümde değilmiş demek ki o zombi sürüsü. Şunu alalım. 18 demir için değer miydi? Hiç değmezdi bence. Çıkış mı? Yes. Sonunda. Köyün burasından çıktık. Acilen evime gitmem lazım. Kötü oldu. Acayip zordu. Ben bir uyuyayım ya. Of, çok kötü. İki kere zombi tarafından öldürüldük. Hatta ikiden daha fazladır da. Çabuk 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 çabuk. Koy demirlere. Koy kömürü. Of. Bir şey deneyeceğim. Bu tamir şeyi ne işe yarıyor mesela? Tamir olmamış bir şeyi koysa. Ne değişti kanka? Neyse. Şey galiba ya. Büyülü bir şey var. Büyüsüzüne yapıyorsun. Mesela büyülü demir kaskın varsa büyüsüzünü yapıp tamir edebiliyor. Sanırım. Of, çok kötüydü ya. Acayip korktum. Nerede o ekmek? Bu sefer uğraşmayacağım ya. Yiyecekler burada. Ekmek. 64 artı 3, 3 tanesini yesek. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ne satıyorsun? Valla param yok ya. Ekmek vereyim, olmaz mı? Olur mu? Selam lama. Nasılsın? Lamalar da bayağı tatlı ya. Şunun tipe bak. <laughs> Ne oluyor oğlum? Heh. Tamam. Şunu da yiyeyim.
Kask yapacağım. Oh, çok yoruldum. Video ne kadar olmuş bakalım diye. Tam 25 dakika olmuş. Bir 5 dakikada şu işlerimizi halledelim. Demirlerimizi falan pişirelim. 6 demir artıyor bunlar. Ah, demir eşyalar yapalım. Artmasın bunlar. Çubuğumuz var. 2 4. Şunları koyalım. Bir balta yapalım. Bir kazma yapalım. Şuradan şunları da alalım. Kendimize yeni bir kılıç yapalım. Hop. Bunu şunun yerine koysak. Balta 2 de dursun. Kazma 3. Şunları sandığa koyacağım. Gereksiz şeylere sandığa koyacağım. Mesela bu da gereksiz. Diorit gereksiz. Çakıl gereksiz. Ondan sonra çürük zombi etini ben ne yapayım? Çubuğu koyayım. Altınlar dursun. Kaybetmememiz lazım. Demirleri falan buraya yerleştir. Yün crafting table'lar lazım. Ama bir tanesini buraya koyalım. Bu dursun. Kemiklere koyalım. Kaybedemeyiz. Köpek bulursak evcilleştireceğiz. Gereksiz eşyalarımızı koyalım. Buğdayları alalım. Buğdaylarla bir daha ekmek yapalım. Sonra şunları alalım. Koyduk buraya. 25 ekmeğimiz şeyde mi kalsa ya? Ne olur ne olmaz olarak ya da boş ver. Koy. Gereksiz eşyalar. Odun var. Odun gerekli biraz. Odunu alalım. Merdiven gereksiz. Yün gereksiz. Bazılarını gömelim ya. Şunu göm. Şunu gömeceğiz zaten. Sonra şunu göm. Şunu da ekelim. Ne olur ne olmaz. Belki çıkar. Hop. Hop hop. Gerekli eşyalarımızı buraya koyduktan sonra gereksizler ya da gerekliler. Tamam. Şuraları ekemiyoruz değil mi? İlla çapa lazım. Aç bunu. Ben buraya gelmeyecektim. Dur. Hatalı oldu biraz.
Şimdi şunları atalım. Geri ihtiyacımız yok. Ağacı şunun üstüne gömelim. Buradan ağaç farmı yapabiliriz. Bir sürü ağacımız olur. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şuradan çıkan videolardan da zaten şeylere ulaşabilirsiniz. Bir önceki bölümlere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.